Evet arkadaşlar, sizlere harika bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Uygulamamızın adı Start A Car. Peki Start A Car nedir? Gelin şimdi sizlere ondan bahsedeyim. Start A Car hem işletmeler için hem de arabası olanlar için harika bir uygulama. Arabanız olduğunda beraberinde pek çok da ihtiyacı getiriyor. Yeri geldiğinde bazen lastik ihtiyacınız oluyor. Yeri geldiğinde bakım ihtiyacınız oluyor. Yeri geldiğinde arabanıza bir pasta cila yaptıracak oto kuaför arıyorsunuz. Ama bunlar için akılda bir soru oluyor. Tanıdığım var mı ya da acaba gittiğimde neyle karşılaşacağım? Artık bunlara son. Böylece hem paranız hem de zamanınız sizlere kalmış olacak. Yani kısacası bulunduğunuz il veya ilçede konumunuza göre en uygun hizmetlerden fiyat teklifi alabiliyorsunuz. Evet, sonuç olarak aracınızla ilgili her şey tek parmağınızın ucunda. Şimdi sizlere Start A Car uygulamasını nasıl kullanacaksınız hemen göstereyim. Kullanışı oldukça basit. Uygulamayı indirdikten sonra üyelik bilgilerinizi ve araç bilgilerinizi uygulamaya ekliyorsunuz. Ardından seçtiğiniz konum bilgilerine göre sizlere en uygun hizmeti görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ana sayfada araç için birçok işlem mevcut. Şimdi aracım için bakım teklifi almak istiyorum ve tıklıyorum. Eymen Oto'yu seçiyorum ve aracımın bakımı için iletişime geçiyorum. Siz de hemen Start A Car uygulamasını eğer bir işletmeniz varsa ya da araç sahibiyseniz Google Market'ten veya App Store'dan indirebilirsiniz. Ya da çok hızlı bir şekilde sabitlenmiş yorumda ve açıklama kısmında linki bıraktım. Oradan indirerek hemen üye olabilirsiniz.